Selam millet, bugün Zula'da bir nokta yirmi sekiz güncellemesiyle birlikte yeni gelen oyun modunu oynayacağız arkadaşlar. Renk kapmaca bildiğiniz gibi yeni gelen bir oyun modu. Hatta dün akşam mı gelmişti kanka? E, videolarda söylüyorlar da dün akşam.
Biz sabah gördük.
Biz sabah gördük de akşam ikide mi üçte mi ne gelmiş arkadaşlar. Öyle bir şeyde gelmiş. Biz de şimdi oynarken videosunu çekelim dedik. Ee, tabii inşallah başlarsa. Sevildi aslında oyun modu ama biraz bug'ı falan yok. Güzel bir şekilde oynanıyor ama çok zıplaması biraz kötü ya. İki, mesela iki kere zıpladığımızda arkadaşlar direkt at, e, fazla atlaması lazım ama direkt bir tane basınca fazla atlıyor. O biraz kötü olmuş. Hemen başladı bizim şansımıza da. Hemen başlayalım.
Ya bir de M, M, M B yedi veriyor ya, kendi bıçağını vermiyor ya, kötü mesela.
Let's go. Ne oluyor? Yeşil. Oğlum ilk turdan da yanmayalım ya.
O. Tamam, ben atladım.
Yeşil.
Ben atladım.
Yeşil. Eski arkadaşlar böyle güzel bir mod. Amacı e, üstteki renk butonlarında veriyor. Heh, oğlum. Bu arada turkuazla yeşile bak. Turkuazla yeşili karıştırıyorum ya. Pembe.
Aynen, çok benziyor.
Turkuaz bak. Turkuaz ya.
Ben kazandım.
Zıplamalıydım. Tam orada düşecektim.
Kazandım kazandım.
Tekrardan zıplayacak ama kaybettik ya.
Aldım ben ele. Aa, ben nasıl alamadım?
Neyse. Let's go. İlk Arda ile iki üç maç girdik değil mi? üç maç girdik.
Aynen.
Bayağı bir birini kaybettik. Birini kazandık. Orada at, orada at. Aga be, helal. Bizden gitti.
Sen öldün mü?
Hı hı. Turkuaz, turkuaz, turkuaz.
Turkuaz ne ya?
Bloklama, bloklama. Aa, bloklanıyor ya arkadaşlar. O da biraz kötü. Çok iyi.
Havada blokluyorlar bir de.
dört versus iki kaldık. Aynen ya, havada blokluyorlar. Pembe.
Pembiş kanka, pembişe gelin.
Let's go.
Tamam.
Aa, bak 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 bak, yemek ne geliyordu?
Kanka ben buna gıcık oldum ha. Beni bıçaklayıp duruyor ha.
Kırmızı, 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 kırmızı. Aa, aa nasıl?
Kanka be. Kanka zıplasana.
Direkt ucunda zıplamaya gerek yok diye ama şey yapmadım ya. Pardon arkadaşlar.
Turkuaz.
Aa, hepsi gitti.
Oğlum turkuaz kuş kanka.
<laughs> Kaybettik. Neyse güzeldi. Herkes de M P, M B Y'de vermesi de güzel olmuş. Çünkü şey böyle.
Yeşil.
Ne ne? Ne yeşil ne? Bir saniye. Yeşille işte turkuaz karıştı orada ya. Pardon arkadaşlar.
Kanka ben bu oyunda efsaneyim ya.
Gri.
O B S'te kontrol ettik arkadaşlar. Arda ölmedi. Bazıları böyle geliyor arkadaşlar, atlıyor. Geçen bana da oldu aynı şey. Kırmızı çok iyi, nice. Aa düş, oh, düşüyordu ha. Arda itseydin onu düşüyordu ha. Arda iyi oynuyor ya arkadaşlar. Baksanıza atlıyor hepsini.
Kanka gittiğim yere geldi.
Bak ne olması lazım arkadaşlar. Konuyu anlatayım ben direkt. Ee, gittikçe yani tur geçtikçe bence küçülmesi lazım. Alanların küçülmesi lazım. Bu yüzden de e, a, nasıl?
Kanka büyümesi lazım zorlaşması için.
Aynen işte küçülmesi lazım.
Hayır kanka büyümesi lazım ki uzay yetişemeyelim renklere. Küçülünce daha kolay olur.
Nasıl küçülünce daha kolay olur?
Kanka bak küçülünce zaten iki üç renk olacağı için hemen onu atlarsın onu atlarsın. Sen küçük anlam, yani küçük alanı küçük vermesi anlamında dediysen doğru.
Ha, değil mi? Tamam tamam doğru. Ha, aynen alanı küçük vermesi diyorum. Abi be, herkes yeşille, sen de mi karıştırdın? <laughs> Dur.
E kanka zıpladım havada dönemiyorsun ya, C S gibi değil ya, alışkanlık oldu bende.
Turkuaz yapıştır. Aynen aynen. Bunny, bunny yapmaya çalışıyorsun şöyle. Aha gittiğimi düşünsene şuradan.
Bakamıyorum ha.
Yeşil yeşil yeşil. Oğlum nerede? Aa! Yeşil. Bak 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 yeşil. Hmm. Arkadaşlar bu arada O B S'i bilmediğim için arada bir karıştırıyorum. Alt taba almak zorundayım oyunu. Ben oynamadığım zamanlarda alt taba alırsam kusura bakmayın.
Sen neredesin, öldün mü?
Aga be.
Ay.
Ama bize düşük leveller geliyor ya. Yok lan düşük değilmiş. Karşı takımlar normalde seksen, seksen level, doksan level geliyordu.
Aynen he. Karşı takım seksen level bir.
yüz level de gelmiş bu arada oyuna, mükemmel olmuş. Nice. Aga helal. Sen ölme kanka. Aslında oyun şu anda burada level önemli değil. Oyunu bilebilen oyunu bil. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Ya çok ölüyorum arkadaşlar, kusura bakmayın, daha yeni.
Aynen de kanka bir de tam tersi oyunu leveli düşük olan ve e, kötü oynayan geliyor.
Aynen aynen şey değil yani. Şu anda hiç kimsenin iyi oynaması beklenmiyor. Şu an nerede? Bot. Vay.
Yuhuu.
Başlayayım bot. Ha, nice. Arkadaşlar ses kalitesi biraz kötü gelebilir.
Haber lan parayı.
O yüzden problem olmasın. Lütfen.
Gel lan buraya. Ağzını burnunu kırayım. Ne bakıyorsun oğlum, değişik değişik.
<laughs> Bak bitmiyor da ha. Ama dokuz dakika çok uzun ya.
Yarısı yani. Bir şey ama kısa yani on round biraz kısa olmuş. Güzel rekabet gibi olmuş, rekabet gibi olmuş böyle e, beta beta maçı gibi olmuş.
Abi ya.
Beta oyun modları gibi olmuş. Zaten beta olarak geçiyor. Bak pembe, pembe kanka. Yeşil, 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 yeşil.
Yeşil. Oğlum yeşile gelemem mi ne bileyim ya.
Bir saniye, hayır bak. Şu, şu ton nasıl yeşil olabilir ya?
Allah kanka. Onu ben de bilmiyorum.
Oğlum herkes de biliyormuş ya, pembe de duruyor ya. Çok cool ha.
Oğlum düşmezsiniz. Düşmezsiniz abi. Bak sanıyor bak. Şunlar nasıl düşüyor?
Mavi bu arada, mavi. Mavi.
<laughs> Herkes bloklayayım da şöyle düşsünler.
Hayır, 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 hayır. Bir de şey bug'ı olduğunu düşünsene. Hiç zemin kırılmıyor falan. Hep böyle gidiyoruz, puan alıyoruz. Çok iyi olurdu. Neyse Arda gururumuzsun.
Vallahi kanka az kalsın.
Derken hiç tur alamadım. Güzel güzel puanım var ama.
Kanka senin yerine beni izliyorlar.
Ne?
Senin yerine beni izliyorlar diyorum.
Aynen.
Öyle bir şey oldu.
Çaktırma işte yazmıyor. <laughs> Güzel güzel. Mouse, mouse tuşum. Aynen. Gri gri ne? Ne? Bir saniye ne?
Abi ben haritanın öbür ucundayım.
Eyvallah.
Ben haritanın öbür ucundayım.
Gri ama. Oh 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 oh. Oh, oh. Bloklandım. Aa, çok saçma. Bloklandım. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Bloklandım abi. Düşünebiliyor musun? Bildiğin bloklandım. Arkadaşlar pardon, alt taba alıp e, bazen kontrol edebiliyorum.
Kanka sarıya.
Şimdi boşa gitmesin diye. Güzel ama yani. Bayağı güzel yapmışlar. Ellerine sağlık. Bir bekliyorduk ya. Yani normal sezonlar hep gelir. Ee, hiçbir şey gelmiyordu harita falan. En son kale haritası geldi. Onda da hep yeni dediler. Sürüm getirdiler. O biraz saçmaladılar işte. Sonra da böyle güzel bir şey bekliyorduk.
Kanka geçmiş olsun, benim pingim var.
Efendim?
Geçmiş olsun, benim pingim var.
E benim de daha demin böyle bir e, hani takıldım ya orada. Bence arkamdan adam falan bloklamadı. Pingimden dolayı bloklamadı. Oğlum maç hoşuna gidiyor elim Fortnite'tan dolayı.
Ping düzeldi kanka, benim ping düzeldi.
Hayır hayır. Hayır hayır. Ah, ah, hayır hayır. Eyvallah. Bu arada blokların kırılma süresi birazcık daha böyle gittikçe şey mi oluyor ki acaba?
Ne kanka?
Yavaşlıyor mu ki? Kalk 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 kalk. Böyle çok cool oluyor.
Hızlanıyor. Yavaşlamıyor.
Aynen aynen aynen.
Hemen kapanıyor yani.
Bence zorlaşması lazım. Bir süreden sonra zorlaşması lazım.
Rengi veriyor. iki saniye bekliyor.
Dur kalk kalk. Hayır, hayır ya. Çok küçük verdi. Çok küçük verdi. İki blok verdi. Aslında oraya ne yapmalılardı biliyor musun kanka? Aşağı lav yapmalılardı. Oyun zaten çok gerçekçi. Eyvallah, çok teşekkür ederiz de. E, oraya lav koymalı lazımdı kanka. Suya düşen adam ölür mü yani? Merakımdan soruyorum.
Solo.
Ha, aynen ha.
Suya ne güzel atlıyorsun yüz kanki. Domine'ye benziyor buralarda.
Aynen dibinden düştü.
Bir dakika kanki, senin sesini biraz açayım ya. Pardon. Aa Yunus. Kaybettik. Maç daha girebilir miyiz? Biraz arkadaşlar uzun sürüyor. Ama şeyler falan, o yüzden kusura bakmayın.
Direkt direkt hazır verdim başta.
Hmm.
Ben hazır verdim.
İki kanki. Geldik arkadaşlar. Maç başladı. Ama dörde iki şu anda. Keşke kaydı başlatmasaydım diyorum ama problem yok şimdilik arkadaşlar. Bekleyelim bakalım. Abilerimizi, abilerimizi. Bir de karşımıza bir YouTuber geldiğini düşünsene. Prime time.
Yok kanka ya.
Prime time.
O şans bizde yok.
Ama bak oyun daha yeni başlamış ve bak videodayım ya. İki kişi geldi.
Hı hı.
Hmm. Aa, başladı. Ne?
Başladık.
Ben rekabet gibi başlamaz sanıyordum.
Çok kolay olacak. Kanka çok kolay olacak söyleyeyim.
Neyse ya, zaten rakibin bir önemi yok. Hayır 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 hayır. Hayır kalk kalk. Aa, ne?
Acayip kolay oldu.
Ne? Yalan. Pembe.
Pembe mi?
Ay, oo! Ucunda.
Kanka bug oldu. Beni aşağı attı yukarı aldı tekrar.
Hı hı. E, farkında mısın? Herkes elli level. Neye göre geliyor?
Kanka nerede duruyorum ben? Nerede duruyorum ben? Şuna bak.
Seri alın şunu. Oğlum nerede? Bir dakika. Harbiden Turkuaz neredeydi orada? Hadi alırsın şu anda Y F D E N K on sekiz. Çekişmenin mücadelesi derken ölmesi peki. Kazandık. T N artı Lord Gazi. Tamam, okey. Her yeri mavi, sarı, pembe. Nice. Bak.
Kanka geldim.
Tryhard Arda. Arda.
Kanka geldim.
A F K'sın. Arda A F K'sın öyle.
Oğlum şansıma bak. Kanka ben iki dakika gittim.
Tryhard deniyor.
Şimdi geldim şansıma pembedeymişim.
Aynen, harbiden bayağı şanslı. Ama aynen aynen aynen.
Ya
Orası turkuaz zaten aynen. O da turkuaz ana renkleri koysaydınız ya reis. Gri yerine mesela siyah olabilirdi. Ee, mor olabilirdi. Bak.
Up. Up. Nice. Bak orası olacak. Pembiş koş.
Pembiş koyardım kanka.
Uh. Nice. Hadi iki versus ikisiniz. Bu şeyde kazanmak kaybetmek önemli değil ya. İnsanlar eğlencesine oynuyor. Mesela rekabet.
Kanka izle bak, bu hareketimi izle.
Bu arada rekabette sesli konuşma gelmiş.
Bu hareketimi izle.
Ben İlayda bir yayıncıdan izledim. Ne niye atladı?
Kanka ben hani altın gelir de bir anda falan yaşarım diye düşündüm.
He. Adamlar iki versus iki yendi.
Aga
Neyse tamam. Kazanmak dediğim gibi kazanmak. Ama N B A'de olması yani kendi Battle Royale gibi kendi şeylerimizi koymamız bence iyi olurdu. Ama sen bir çık, ama sen bir çık.
basıyorum.
Arkadaşlar kablo düşmez diyeceğim ya.
Hmm. Gri mi?
Gri gri gri. Kal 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 kal. Bak M P M B yedi yerine karambit koyarak daha hızlı koşardım.
Yok kanka hani bazılarının karambit falan yok ya.
Bizim beklediğimiz artı yedi ya kanka. Bizim beklediğimiz artı yedi hala gelmedi bu arada.
Artı yedi mi?
Artı yedi şeyi. Mesela artı altı çıktı. Artı yedi yok hala. Ne? Zıplamadı.
Tek başımayım.
Zıplamadı. Helal.
Oo.
Oh, let's go. Arda yedi bizi taşıdı. Arkadaşlar ben ne diyorum? Yani hani turkuazını diyorum. Hani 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 bak turkuazı değiştirmeliler bence Zula.
Kanka neredesin?
Zula çok beğendik şeyi, olayı.
Yaşıyor musun sen?
Ama turkuaz değiştirmelisin be reis. Yeşil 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 kalk.
Sen yaşıyor musun?
Of korktum. Evet yaşıyorum kanki.
Sen yaşıyorsun. Kanka sakın e, sıralamana bakma, tamam mı?
Ya baktım daha demin sabah baktım. Ah, kalbim. Evet bir de düştüğümü düşünsene kanka.
Senin sıralama bayağı kötü de galiba.
Evet kanka.
Ya, sıkıntı yok kanka ya ama bayağı eğleniyorum.
Turkuaz. Bir de onun mavi olduğunu düşünsene. Kazandık.
Kanka yaşıyorsun. Helal sana helal.
Uhu.
Tamam kanka sıralaman çıktı artık.
Evet sıralamam çıktı.
Üçüncüsü.
E, hatta seni de geçti. Bak mavide olacak, mavide olacak.
Oha benim geçti.
İyi izle.
Sinirlendim kanka bu arada.
Oğlum çok cool olurdu lan mavide olsaydı.
Sinirlendim bu arada.
Oh, oh, oh. Nice, nice. Baka bak, baka bak. Seviyorum seni Zula.
Yo beni sinirlendim bu arada. Ben sinirlendim.
Kırmızı, kırmızı, yine kırmızı. Dedim ben sana yine kırmızı.
Sen şimdi naneyi yedin.
Dedim ben sana oğlum şöyle çok cool oldu be. Kırmızı dedim ya.
Sen şimdi naneyi yedin kanka yani.
Riske atıyorum pembe. O turuncu, tam turuncu diyecektim yemin ederim ya. Yemin ederim bak ya. Aslında bir süreden sonra ezberlenir yani şey değil. Mavi değil gri.
Turkuaz mı? Turkuaz mı? Sen... Oh yes be. Yes be. Oğlum takılı takılı geliyor mu? Nice. Nice nice.
Kanka bakmak için diyeceğim de sen beni geçtin ya.
Ay, geçtim geçtim kanka. Gri bu arada.
Hadi bakalım inşallah.
Gri hiç yaptım gri.
Ben neyim bak.
Turkuaz turkuaz turkuaz. Yes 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 yes. Gidin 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 gidin. Aa, yes. Bizden bir adam gitsin de eşit olsun ya. Şey olsun. Katılma özelliği de gelmiş bu arada. Yeşil yeşil. Bu değil mi yeşil yani? Kör renk körü değilsem yeşil değil mi? Arkadaşlar kontrol olsun. Video yirmi beş saniye yirmi beş dakika olmasın diye. Yaptık yeşil bu arada. Yeşil var. Yeşil bu arada. Yeşil. Blokla beni Allah rızası için. Hep bloklarsın. Niye bloklamadın şimdi? Sana demedim bu arada kanka.
Kanka ben inşallah bu maçı kazanırım da senin puanını geçerim.
Aga ben bu arada birinciyi geçerim ya. Aga be sen beni geçtin. Son anda üç. üç tur aldın.
Birinci.
üç tur. üç tur aldın. Arkadaşlar videonun da burada sonuna gelmiş bulunayım. Ee, videoyu beğendiyseniz videonun kalitesini beğenmemiş olabilirsiniz ama videodaki e, oynanışı falan beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bye.